Herkese merhaba arkadaşlar. on dört Aralık iki bin yirmi beş günlerden pazar, saatlerimiz on sekiz sıfır üç. Haftanın tatil gününün artık son saatlerini yaşıyoruz. Yeni bir haftaya başlayacağız. Bizi neler bekliyor? Yoğun bir hafta olacak. Biraz karışık. Her bakımdan karışık. Bunu e, videonun detaylarına geçtiğimizde daha iyi anlayacaksınız. Altında, gümüşte beklentilerimiz değişmedi. Öngörülerimiz birebir gerçekleşiyor. Sağ olun. Bununla ilgili yorumlarınız var. Çok güzel yorumlar. E, bu yorumlar motive edici. Öngörülerimizin doğru çıktığını ve bundan faydalandığınızı belirtiyorsunuz. Nokta atışı analizlerimizle ilgili oldukça güzel yorumlar bunlar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta hem A B D borsalarında hem bizim borsamızda altında ve gümüşte gerçekten şok gelişmeler olabilir. Bazı anomaliler var. Geçtiğimiz hafta videolarımızda hem kapalı çarşıdaki altın fiyatlarının, fiziki altın fiyatlarının neden artmadığını anlattığım bir sadece bu konuyla ilgili videom vardı. Gümüşle ilgili sadece gümüşü anlattığım hafta sonunda bir videom vardı ve beklentilerimizi çok detaylı bir şekilde tüm dünya ile ilgili analizlerimle birlikte sizinle paylaşmıştım. Umarım bunları izlemişsinizdir. Altın ve gümüş yatırımcısıysanız bunlar sizin yolunuza ışık tutacak videolardı. Bunları da kaçırmamanızı rica ediyorum arkadaşlar. Çünkü bundan sonra hep e, bu tür sorularınız, kafanızdaki soru işaretleriniz kalmayacak. Evet, önemli bir hafta dedik. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Şimdi isterseniz önemli hap bilgilerle devam edelim. Çok fazla detaya girmeden, sizi beyin olarak yormadan videomuzu sürdürelim. Şimdi ons altın dört bin üç yüz iki dolardan kapattı. Ne diyorduk arkadaşlar? Eğer ki altın dört bin iki yüz elli doların üzerinde kapanış yaparsa bu artık yükselişlerin geleceği anlamına gelir diyorduk. İşte cuma günü bugünlerden biri oldu arkadaşlar. Aslında gün içerisinde tüm zamanların en yüksek seviyesine yaklaştı. dört bin üç yüz elli üç dolara kadar yükseldi. Biliyorsunuz en yüksek geldiği seviye dört bin üç yüz seksen bir dolardı. Oradan bir kar satışı gördük. Normaldir. Fakat dört bin iki yüz elli doların üzerinde kapanış yapmış olması yükselişler devam edecek anlamına gelir. Zaten e, güvenli liman olarak çok da fazla şansının olmadığını söyleyebiliriz yatırımcıların arkadaşlar. Şimdi A B D tahvillerine yine de talep gelmesi gerekirken gelmiyor. F E D faizleri indiriyor fakat tahvil faizleri geri gelmiyor arkadaşlar. Ne diyor F E D? Diyor ki ben kısa vadeli tahvilleri alacağım. kırk milyar dolar olarak bu alımları gerçekleştireceğim diyor. Ama bu on yıllıkları bir türlü geri çekmiyor. Çünkü kısa vadeli tahvilleri alacağını söylüyor arkadaşlar. Ne zaman ki bu alımlar kısa vadeliden uzun vadelilere dönerse O zaman A B D on yıllıklarında da düşüşleri görebiliriz. Şu anda her şey Trump'ın istediği gibi gitmiyor ve A B D borsalarında da düşüşleri gördüğümüz, özellikle teknoloji tarafında düşüşleri gördüğümüz bir dönemde ki ben başta Nasdaq olmak üzere tüm A B D piyasalarında bir düşüşü öngörüyorum. Bu kısa süreli olur, uzun süreli olur. Acaba bu balon patladı mı düşüşü mü değil mi? Bunu bilmem ama A B D borsalarında düşüşler olacak. Bunu nereden görüyoruz? Son zamanlarda biliyorsunuz Bitcoin özellikle Nasdaq'la korele hareket ediyor. Nasdaq düştüğünde Bitcoin'in düştüğünü, Nasdaq yükseldiğinde de Bitcoin'in yükseldiğini görüyoruz. Şu anda baktığımda Bitcoin'de sert düşüşler başladı diyebileceğimiz düşüşler var arkadaşlar. Şimdi az önce seksen sekiz bin doların altına da gelmişti az önce baktığımda. Şu anda yine seksen dokuz bin doların hemen üzerinde ama e, ne derler böyle durum için gözü toprağa bakıyor derler. İşte Bitcoin tarafında da bir miktar geri çekilmeler olabilir. seksen altı bin doları takip edin yatırımcıysanız. seksen altı bin doların altına geldiğinde düşüşler sertleşebilir arkadaşlar. Buna da dikkat edin. doksan üç bin doların üzerine çıkmadığı sürece de tehlikeli suların devam ettiğini söyleyebiliriz. Şimdi biz yine tekrar ons tarafına gelelim. Çünkü onsu anlatırken bu hem A B D borsalarını hem de Bitcoin tarafını anlatmamız gerekiyor. Bu yüzden bu detaylara giriyorum. Çok fazla uzatmayacağım. dört bin yüz doların altına gelmediği sürece düşüş oluyor ons altında diyemeyiz. dört bin yüz doların da artık dip olduğunu söylemek isterim. Ve Asya piyasaları açılmaya başladığından itibaren de yükselişler devam edecektir arkadaşlar. Bunu hep birlikte göreceğiz. Gram tarafına geldiğimizde beş bin dokuz yüz iki T L'den kapattığını görüyoruz. Gram altının beş bin dokuz yüz yetmiş beş T L'ye kadar yükseldi Cuma günü arkadaşlar. E, bu da yeni bir rekordu gram tarafında. Ons tarafında rekoru kıramadık. Son anda bir kar satışına denk geldik ama onu da kıracağız inşallah. E, gram tarafında altı bin T L gelir diyordum. beş bin dokuz yüz yetmiş beş oldu. Olsun. beş bin dokuz yüz yetmiş beş olsun. Bizim olsun derler ya arkadaşlar. altı bin T L'lerin geçildiğini de önümüzdeki hafta itibariyle göreceğiz. Şimdi özellikle hep soru geliyor ya, niçin fiziki altın artmıyor? Arkadaşlar burada bir anomali yaşadık. Onunla ilgili videonun tamamını izlerseniz daha net anlayacaksınız. Yukarıda linkini de bırakayım. Şimdi hiç olmayan bir şey oldu. Çok ender olur. Yani olmayan demeyelim. Ara ara olur böyle şeyler. Ee, çok sık olmaz yalnız. Ee, bankaların satış fiyatının altında fiziki altın satılıyordu kapalı çarşıda arkadaşlar. Ve hem cuma günü hem cuma gününden önce yaptığım videolarda da bunu bir fırsat, bu değerlendirin. Altın alacaksanız bu kadar ucuz altını bulamazsınız. Hem kapalı çarşının hesap kapama dönemine denk geldiniz. Bir de aşırı yükselmiş altın ve gümüşünü kapalı çarşıda özellikle kendim giderek e, oradaki esnaf arkadaşlarla konuşarak müşahede ettiğim bir şeydi. Bunu da paylaştım sizinle Perşembe ve Cuma günü. Ee, yoğun altın satışları var. Ev alıyorlar, araba alıyorlar. Araba fiyatları, kampanyalar biliyorsunuz çok uçuk kampanyalar oluyor. Hem e, sıfır faizli belli bir miktar alım yapabiliyorsunuz. Hem de kampanyalarla düşük fiyattan alma olasılığınız var. Yeni model çıkacak iki bin yirmi altı yılında ve iki bin yirmi beş yılı modellerinin bayilerde kalması söz konusu, kotaların tutturulması söz konusu. Bu kampanyaların etkisiyle, ev almak isteyen vatandaşlarımızın etkisiyle altın satışları kapalı çarşıda, kuyumcularda patladı ve bu yüzden de altının bollaşması, Merkez Bankası'nın Türkiye'de çıkan altını bir süreliğine almıyorum demesi, bunların hepsini üst üste koyduğunuzda çok farklı bir durum söz konusu oldu. Fakat bu sizi yanıltmasın arkadaşlar. Neden yanıltmasın? Yeni yıl başladığı an itibariyle, Ocak ayı itibariyle bu makasın tekrar yavaş yavaş açıldığını ve belli seviyelere tekrar geldiğini göreceğiz. Bu fırsatları değerlendirmeniz adına bir haftadır anlatıyorum arkadaşlar. Yine söylemiş olayım. Şimdi gelelim gümüşe. Gümüşte, gümüşle ilgili yukarıda linkini bırakıyorum. Sadece bir tane video yaptık arkadaşlar. Tamamen gümüşü anlat. iki bin on bir yılından başladık. Bugüne kadar geldik. Gümüşte olabilecekleri anlattık. iki bin yirmi altı yılı beklentilerimizi anlattık. Özetle söyleyeyim. Gümüşün yükselmesi için oldukça çok fazla sebep var diye videoda anlattım. Ama bu sizi gaza getirmek, gümüşe dalın anlamıyla değil. Gümüş spekülasyonu oldukça çok fazla olan bir ürün. Bakın Cuma günü yüzde iki nokta kırk beş düştü arkadaşlar. yüzde iki nokta kırk beş. Rasyo ile ilgili size ne demiştim arkadaşlar? Rasyo, bakın şu anda altın gümüş rasyosu altmış dokuz virgül otuz yedi. Bir gün önce, iki gün önce sürekli söylüyorum, altın ucuz kaldı. Bana soracak olursanız gümüş mü alayım altın mı diye soracak olursanız altın alın, altın ucuz kaldı, gümüş de alın ama altınınızın oranı daha fazla olsun alımlarda diye söylüyordum. Rasyoyu da altmış altı virgül elli dokuzlardayken bu rasyo yetmişin üzerine çıkabilir. Dikkat edin, rasyodaki bu avantajı da değerlendirebilirsiniz diye söylemiştim arkadaşlar. Nokta atışı, bunları çok az kanalda bulursunuz. Yani bu söylediklerimizi çok az kanalda bu kadar nokta atışı isabetli yorumları çok az bulursunuz. Bu açıdan buraya kadar izleyen arkadaşlarımız varsa, abone olmadılarsa eğer, abone olmaları kendi menfaatleri icabı. Her gün video yapıyorum. Düzenli olarak izlerseniz günü gününe sizin için, yatırımlarınız için bir ışık olacaktır arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
altmış iki doların üzerinde kalması yükselişler devam edecek anlamını taşır. altmış doların altında da düşüşler derinleşir diyebiliriz arkadaşlar. Gümüşte oldukça dikkat edin. Aşırı yükselişlerin olduğu günlerden geçtik. Bir düzeltme gelir. Bu sığ piyasada büyük spekülatörler var arkadaşlar. Bir anda neye uğradığınızı şaşırırsınız. Buna dikkat edin. Fakat uzun vadede baktığımızda gümüşün önünün açık olduğunu ama gitgellerinde sert olacağını söyleyebiliriz. Gümüşün gram tarafında da seksen T L'nin altına gelmediği sürece düşüşler derinleşmez. Cuma günü yüzde iki nokta yirmi dokuz geri çekildi. Burada da takip edeceğimiz seviye doksan T L'nin üzeri olacak. doksan T L'nin üzerinde yapacağı kapanışlar yükselişlerin devam edeceği anlamına gelir. yüz T L'ler geçilir, yüz elli T L'ler gelir mi? Elbette ki gelir. Her şeyin bir zamanı var. Siz kendinizi sert düşüş ve sert çıkışlara hazırlayabiliyor musunuz arkadaşlar? Önemli olan bu. Gümüşün kullanımı artıyor. Gümüşün arzı sınırlı kalıyor. Bu da gümüşün yükselmesi için en büyük etkenlerden biri. Teknoloji geliştikçe, yeşil enerji tüm dünyada yayıldıkça, elektrikli otomobillerin e, bataryalarında yeni güncellemeler geldiği sürece gümüşün E, talebi artmaya devam edecek arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Altın gümüş rasyosunu az önce söylemiştim. yetmişlerin üzerine çıkabilir. Kalıcı da olabilir. Fakat e, bir süre sonra tekrar gümüşün altının yükselişiyle birlikte ivmesi artacaktır arkadaşlar. Buna dikkat etmekte fayda var. Altın biraz geri kaldı. Cuma günü altında o geri kalışın A B D borsalarındaki düşüşle birlikte, Bitcoin'deki düşüşle birlikte güvenli liman özelliğinin çalıştığını ve yeni bir altın rallisinin başlayabileceğini söylüyorum. Bu da rasyoyu tekrar yukarı yönlü hareket ettirir. Evet, dolar T L kuru kırk iki lira altmış dokuz kuruştan kapatmış haftayı. E, nasıl yükselecek arkadaşlar? Şimdi A B D'li bankalardan da açıklamalar geliyor. İşte söyledikleri oranlara bakarsanız enflasyon kadar, enflasyonun belki biraz altında, belki çok azıcık üstünde e, dolar T L kurunda yükselişler olabilir. Bu da açık açık e, söylüyorlar ki carry trade için uygun ortam hala devam ediyor arkadaşlar. Bu da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası e, politika faizini otuzların altına böyle ciddi bir şekilde getirmeden bu carry trade pozisyonları da kapanmaz gibi görünüyor. Bir süre böyle sanki devam edecek ve dolar T L kuru da dediğim gibi aylık yüzde bir, yüzde birin altında enflasyona bağlı olarak e, yükselecek. Bunu da söylemek isterim. Şimdi bir de önümüzdeki hafta neyi takip edeceğiz arkadaşlar? Önümüzdeki hafta Japonya Merkez Bankası B O J'un Cuma günü faiz kararı olacak. Faizleri arttıracak mı, arttırmayacak mı? Beklenti yirmi beş baz puan faizleri arttırarak yüzde sıfır nokta yetmiş beşe yükseltmesi bekleniyor. Şimdi bunu niçin önemli diye anlatıyorum arkadaşlar. Bunun aslında ben haberini size daha önceleri de verdim. Yani on dokuz Aralık çok önemli. Biliyorsunuz daha önce bir faiz artışı yaptığında Japonya piyasalarda tüm dünyada bir türbülansa neden Olmuştu. Başka başta Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğu gibi. Çünkü Japonya tüm dünyanın finans kaynağı. Burada düşük faiz oranlarıyla parayı alıyorsunuz, istediğiniz ülkeye götürüyorsunuz. Orada daha yüksek miktarlarda nemalandırıyorsunuz. Da, daha yüksek faiz oranı neredeyse oraya gidiyorsunuz. İşte Türkiye'ye de geliyorlar biliyorsunuz. Carry trade diyoruz. İşte başka ülkelerde hisse senetlerine, fonlara, farklı şeylere yatırım yapıyorsunuz. Yani buradaki düşük faizle parayı alıyorsunuz kısacası. Yüksek faizli bir yerde değerlendiriyorsunuz. Aradaki farkı cebinize koyup daha sonra Japonya'da gidip e, hesabınızı kapatıyorsunuz. Aradaki fark da size kar kalıyor. İşte şimdi bu nemalanma terse dönecek. Maliyetler artacak ve geçen yıl olduğu gibi açık pozisyonlarını kapatmak isteyen yatırımcılar ellerinde ne varsa satacaklar. Gerçi bu çok uzun süredir bunun fiyatlanmış olabileceğini düşünüyorum ama A B D borsalarındaki bu geri çekilmeyi, hani dedik ya Oracle'ın e, bilançosu kötü geldi, Broadcom'un bilançosu kötü geldi, bu da e, düşüşlere neden oldu. Bunun içerisinde birazcık da bu Japonya Merkez Bankası B O J'un faiz indirimi beklentisi ki büyük olasılıkla olacak. Bu beklentiyle biraz hesap kapamalarının olduğu, biraz açık pozisyonlarını kapatmak isteyenlerin olduğunu da düşünebilirsiniz ve bu Bitcoin'e de yansıyacak, A B D borsalarına da yansıyacak arkadaşlar. Bir iki cümlede bizim borsamız için isterseniz söyleyelim. on bir bin iki yüz elli puanı takip ediyoruz diyoruz her zaman. Onun hemen üzerinde on bir bin üç yüz on bir puandan kapatmış bir BIST yüz endeksi var. Fakat bankaların mevduat faizleri oranlarının hep böyle yüksek seyretmesi, işte borsada kazançların düşük kalması, yükseliş beklentisinin çok fazla olması, olmaması, yatırımcının borsaya küsmüş olması ve borsa yerine yatırımcıların da yüzde kırk gibi faizler varken buraya yönelmesine de neden oluyor arkadaşlar. E bir de biliyorsunuz işte az önce söyledik. Dolar T L kuruyla ilgili beklentiler de önümüzdeki yılın tamamında sınırlı kalacağından dolayı herhangi bir şok devalüasyon beklentisinin olmaması, tabii bunun garantisini veremeyiz ama piyasalardaki genel görüntüyü söylüyorum. Bu da e, faizlere teveccühün mevduat faizlerine biraz daha fazla olmasına neden oluyor ve borsaya yönelen paranın sınırlı kalmasına neden oluyor. Bu yüzden de borsamızda da çok anlamlı yükselişlerin olamama ihtimali oldukça yüksek arkadaşlar. Ama sorarsanız çok iyi hisseler var mı gelecek vadeden? Evet var ama borsadaki yükseliş ne zaman olur? Orası belli değil arkadaşlar. Belki seçime yakın zamanlarda bunun e, yüksek getirilerinden faydalanma imkanı daha fazla olabilir. Evet arkadaşlar, genel olarak beklentiler bu yönde. Hafta içinde gelişmeler olursa biliyorsunuz günlük videolar yapıyoruz. Bunları da sizinle paylaşırım. Genel olarak bilinmesi gerekenleri kısa kısa fakat hap bilgiler şeklinde size anlattığımı düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki haftanın hepimiz için sağlıklı, mutlu ve karlı olmasını diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.